Selamlar efendim, geçmiş olsun. Bir haftayı daha geride bıraktık ve bence herhalde 2024'ün en önemli haftalardan bir tanesine de girmek üzereyiz. Bence değil yani, bütün <laughs> dünyaca öyle olması gerekiyor. Çünkü Amerikan seçimlerini eda edeceğiz inşallah. 5 Kasım akşamı, 6 Kasım'da da sonuçlar 3 aşağı 5 yukarı belli olmaya namzet. Tabii hem dünyayı hem bizi çok yakından etkileyecek. Bence şu andaki fiyatlamanın hepsi biraz seçim öncesi öyle bir orta sahada top çevirme. Yani bunu dolar endeksi içinde konuşabilirsiniz. Diğer altın içinde söyleyebilirsiniz. Ya da işte endeksler için söyleyebilirsiniz ki bence en önemli oradaki gösterge biraz ABD 10 yıllık tahvil faizleri oldu. Az sonra onu detayıyla konuşuruz. Şimdi bizim taraftaysa içerideki gündemi, ekonomi gündemini biraz geride bırakan gelişmeler oluyor her geçen gün ve siyasi gündem açıkçası son bir süredir, birkaç haftadır, birkaç aydır ekonominin çok önüne geçmiş durumda. Bu siyasi gündem bazen iç politikayla ilgili olabiliyor, bazen dış politikayla ilgili olabiliyor. Açık konuşmak gerekirse bu kadar volatilitenin yüksek olması ve dönüşlerin bu kadar fazla olması, sözlerin bu kadar sert olması bence ekonomiyi de yakından etkiliyor, ilgilendiriyor. Bir güven ortamının oluşmasını engelleyecek ana unsurlardan bir tanesi Türkiye'de bu politik ortamın bu kadar destabilize olması. Şimdi hal böyleyken birkaç tane veri var ve birkaç tane önemli değişiklik var. Onları söyleyelim. Bunlardan bir tanesi stopaj meselesi. Biliyorsunuz dönem dönem sürekli stopaj konusunu konuşuyoruz. Özellikle gelir vergisi tarafında işte mevduatlardan, vadeli mevduatlardan ve yatırım fonlarından alınan, para piyasası fonlarından özellikle alınan vergiler %7,5'tan %10'a yükseltildi. 6 aya kadar vadeli olanlar için söylüyorum. 6 aydan bir seneye kadar olanlarda %7,5, bir seneden uzun vadeli olan vadeli mevduatlarda da %5 bir vergi var şu anda. 2,5 puan yükseltilmiş oldu. Şimdi tabii ki bunun olacağı zaten 3 aşağı 5 yukarı belliydi. Hem Sayın Şimşek'in açıklamalarından belliydi hem de 2025 bütçesinde konan gelir vergisindeki artışın bir şekilde mevcut düzenle değil bazı değişikliklerle olacağı da açıkçası gözüküyordu. Onun için bir sürpriz değil. Görüyorum yine işte efendim zaten işte dövize kaçışa ilişkin bir mesele var. Onu tetikleyebilir. Efendim yok işte enflasyonla mücadele ederken bu böyle bir vergi artışı doğru mudur falan gibi. Yani bence bunlar beyhude tartışmalar. Bunun hiçbir şeyde sebep olacağı yok. Genel olarak yatırımcı davranışında herhangi bir değişiklik de yaratacağını düşünmüyorum.
%50 faizin olduğu yerde başka da ona yakın, yani yakınından geçecek bir Türkiye'de herhangi bir yatırım enstrümanı olmadığına göre verginin %7,5 değil de 10 olmasından kaynaklı yatırım tercihini değiştirecek bir yatırımcı grubu yoktur. Tabii ki bu ne yapıyor? Sizin alacağınız net faiz gelirini düşürüyor. Yani toplam siz sonuçta banka bir brüt faiz çıkıyor bankadan size vereceği. Onun bir kısmını devlete veriyor, bir kısmını size veriyor. Vergi artınca devlete verdiği kısım artıyor, size verdiği kısım düşmüş oluyor. Dolayısıyla sizin aldığınız net faiz bir kere düşmüş oluyor. Bu bir faiz indirimi midir? Evet, mevduat sahibi için bir faiz indirimidir. Ama ekonominin tamamına baktığımızda bir faiz indirimi olarak görülmesi mümkün mü? Değil. Çünkü buradaki vergi olarak devletin kasasına giden taraf arttı ve size gelen taraf düştüğü için bankanın toplam kaynak maliyetinde bir değişiklik olmadığı için bankanın kredi faizlerinde plasman tarafındaki fiyatlamasını da doğal olarak değiştirmiyor. Onun için buradan bir topyekün faiz indirimi sonucu çıkarmak çok kolay değil. Onun dışında diğer taraftan da vergide adaletin sağlanması ve biraz daha verginin tabana yayılması ya da işte çok kazanandan çok vergi alınması, işte gelir servet sahibinden daha fazla vergi alınması falan gibi şeyleri savunduğumuz bu ortamda %7,5'tan %10'a mevduattan alınan verginin çıkması da bence gayet normal ve olması gereken bir uygulama. Bu konudaki aksi görüşleri de anlayamadığımı belirtmek isterim. Şimdi ben yayına girdiğimden beri bilmiyorum o veri geldi mi bakayım. Ben bu haftanın önemli konularından bir tanesi bizim için her ne kadar en başta Amerikan seçimlerini söylemiş olsam da enflasyon açıklanacak. Yani biliyorsunuz normalde ayın 3'ünde açıklanıyor ama ayın 3'ü tatile geliyorsa takip eden şeyde ilk iş gününde açıklanıyor. Şimdi İTO, Serdar Pazı'dan okuyorum. İTO perakende fiyatlar Ekim ayında 3.64 arttı diyor. Şimdi eğer 3.64 geldiyse ki öyle gözüküyor, yıllıkta da %59.10 olmuş. Muazzam bir rakam. Yani geçen şeyde biliyorsunuz 4'lere yakın gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Evet aynen 3.64 gelmiş ve enflasyonla mücadelede hakikaten sıkıntılı olduğumuzu gösteren bir unsur. Bunun mesela bilmiyorum borsa fiyatlamasına etkisi oldu mu şimdi konuşacağız ama ben yayına girerken ki rakamla evet hemen %0.50 borsaya vermişler haliyle. Bu da doğası gereği böyle. Çünkü biz enflasyonla mücadele konusunda zaten gıda fiyatlarındaki artıştan biraz belliydi o dünkü Türk İş rakamlarından. Pek başarıya ulaşamıyoruz. Yani başarıya ulaşamadıkça da bu faizler daha yukarıda kalmaya devam edecek. Sadece Kasım ayına ilişkin faiz indirim beklentileri ertelenmekte kalmadı. Aralık'ta, Ocak'ta bir indirimin gelme ihtimali de potaya girmiş oldu böylece. Yani girmeme ihtimali Faiz indirmeme ihtimali ön plana çıkmış oldu. Dolayısıyla biz pazartesi günü enflasyon verilerine bakacağız ama görünen o ki enflasyon çok öyle beklendiği gibi 2,5'ların çok altında falan gelmeyecek. Piyasa zaten 2,5 bekliyor ama belki 3'e yakın bile gelebilir. Bu biraz açıkçası moral bozdu. Bu akşam S&P'nin bir not güncelleme durumu söz konusu. Bir artırım bekleniyor ve bu artırımın gelmesi de kimse için sürpriz olmayacaktır. Artı bunun da herhangi bir fiyatlamasının olmasını beklemiyorum açıkçası. Şimdi diğer taraftan kurda biliyorsunuz muazzam bir stabilite var. Yani kur bu kadar sabit giderken enflasyonunuz hala aylık %3'e yakın enflasyon üretebiliyorsanız ülke olarak demek ki bir şeyleri ya yanlış yapıyorsunuz ya da düğmeyi yanlış iliklediniz ya da geç kaldınız ya da ülkenin dinamikleriyle o kadar oynadınız ki tekrardan normale getirme konusunda çok zorluk çekiyorsunuz demektir bu. Ve biliyorsunuz bu kadar enflasyonun yüksek olduğu ortamda da henüz bir ücret artışı gelmeden bu enflasyonu konuşuyoruz. Kur sabitken konuşuyoruz. Petrol fiyatlarında herhangi bir artış olmamasına rağmen konuşuyoruz. Faizlerin çok yüksek olması, kredi genişlemesinin çok fazla olmamasına rağmen bu enflasyonu konuşuyoruz. Bunun hepsinin sebebi beklentiler midir? Olabilir. Bu hafta beklentiler de yayınlandı. Bence o da önemli bir bilgi. Efendim işte biliyorsunuz Merkez Bankası her ay hem hane halkıyla hem reel sektörü hem de piyasayla bir beklenti anketi yapıyor enflasyona ilişkin. Buradaki beklentiler geriye doğru gelmiş olsa da Merkez Bankası'nın hedeflerinden hala çok çok uzakta. Piyasa katılımcılarının bile uzak ki hane halkı vesaire çok daha uzak olduğunu söyleyelim. Bu beklentileri yönetmeden işler enflasyon tarafında rayına girmeyecek gibi gözüküyor. Bu kadar tartışmanın içerisinde bir de asgari ücret konusu sürekli gündem oluyor ve herhalde önümüzdeki yılın başına kadar bu gündem olmaya devam edecek. Hep bunu konuşuyoruz ki daha da 2 ay var yani. Şimdi asgari ücretteki bir artışın enflasyona yansıyıp yansımayacağı konusu bir tartışma. Yani bunun yansımaması mümkün değil. Yani bir ücret artacak bir taraftan, bir taraftan o maliyetleri artacak şirketlerin. Zaten fiyatlama davranışları bozulmuş. Doğal olarak talebe bakmaksızın, bence oradaki talep çok önemli değil. Direkt olarak zaten fiyatlarına yansıtıyorlar. Ve karşılığında da bunu satabiliyorlar şimdilik hala bu mümkün. Onun için enflasyonun da böyle bir asgari ücretinde bir enflasyon etkisi ya da ücret artışlarının, asgari ücretin demeyeyim sadece, illaki olacaktır. Bu demek değildir ki asgari ücret artışını az yapalım. Onu söylemiyorum. Sadece olacak konunun önceden haberini vermiş oluyorum size. Bakın mesela kur 34-32'de herhangi bir yere kıpırdamıyor. Şimdi maliyetlerin de bu kadar artmasıyla beraber kurun hala bu seviyelerde tutulabilme ihtimali de oldukça zor olacak. Bunun için de Merkez Bankası biraz ön alıyor ve kendi iletişimin en azından blokta, Merkez Bankası'nın bloğunda yapmaya çalışıyor. Bu manada da bugün yine bir blog yazısı yayınlandı. Türkiye'nin ihracatının neye bağlı olduğu meselesi tartışılmış. Ve burada da diyor ki bizim ihracatımız Avrupa'nın, işte Avrupa'ya olan ihracatımızdan bahsediyoruz ki en büyük ihracat pazarımız o biliyorsunuz. Avrupa'nın kendi ekonomik gelişmeleriyle bağlantılı. Yani oradaki toplam gelirle toplam ithalat, yani Avrupa'nın yaptığı ithalatı bir bakmışlar. İthalat biraz düşüyor. Onların ithalatı bizim ihracatımız. Biz zaten toplam gelirlerindeki artış da düşük. Şimdiye kadar öyle. Ama bundan sonra biraz daha o konuda açılma olabilir deniyor. Bunu diğer pazarlardaki Türkiye'nin ihracatının artışıyla beraber düşündüğümüzde o zaman diyor ki demek ki kurdaki düşüklükten kaynaklı ihracatta problem yaşasaydık eğer sadece Avrupa'ya değil diğer taraflara olan, diğer ülkelere olan ihracatımızın da düşük kalması gerekirdi. Öyle değil. Demek ki bu bizden, bizim politikalarımızdan değil, Avrupa'nın kendi politikalarından büyümesinden, ithalatındaki düşmeden kaynaklanıyor. Bunu alt metnini şöyle okuyun siz. Yani bu kurda öyle yukarı doğru çok bir şey beklemeyin. İhracatçılar zaten yeri geliyor diğer taraflara bunu yapabiliyorlar. Artı Avrupa'daki ihracatımızın da onların ithalatı içerisindeki Türkiye'nin payının da arttığı görülmüş blog yazısında. Onun için sıkıntı yok. Böyle devam, bu politika şu anda çalışıyor. Onun için değiştirmeye gerek yok mesajı var. Onu söyleyeyim. Kurda bir böyle sıçrama patlama bekleyenler o beklentilerini biraz tekrar törpülerlerse iyi olur ki ben zaten burada aylardır bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Diğer taraftan şöyle bir borsaya da bakalım. Bugün dediğim gibi satış var. Onu söyleyeyim yani. Satış derken en azından o bir saat, yarım saat öncesine göre bir satış var. Tabii belli olmaz ama enflasyonun yüksek gitmesi bence burada önemli bir etken oldu. Perşembeden perşembeye konuşuyorum. BIST %0,10'luk bir düşüş var. %0,10 bugünkü yükselişle onu tabii ki bertaraf etmiştir. Ama enteresan bir şekilde yan kağıtların iyi performans gösterdiği bir haftayı geride bıraktık. Mesela halka arz endeksi %4,67 yükselmiş. Tüm eksi 100 var ya, o %2,88 yükselmiş. Ciddi bir ayrışma olduğunu görüyoruz. Sektörler olarak baktığımda da en iyi performans gösteren sektörler finansal kuruluşlar, taş toprak, çimento vesaire biliyorsunuz. Halka arz az önce söyledim. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları, bilişim, teknoloji. Bunlar işte yan kağıtlar daha fazla buralarda bulunuyor ya, ondan kaynaklı biraz. Diğer taraftan da en kötü performans gösterenlerde iletişim var, gıda var, ticaret var, pardon gıda yok, metal eşya var. Gıda demişken bugün PMI rakamları da açıklandı. PMI tarafında da yani 45-46'lar civarındayız. Yani beklentilerinden hafif iyi, geçen aydan hafif iyi gelse de Hala çok kötü. PMI'ye da doğru bakmak lazım. PMI geçen aydan bu aya durumunuz ne oldu diye soruyor. Yani buna geçen aydan daha iyi bir PMI rakamı gelmesi demek işlerin 50'nin altındaysa işlerin geçen aydan bu ay daha kötü olduğu anlamını da bir taraftan taşıyor. Anlatabildim mi demek istediğimi? PMI'nin hesaplaması gereği. Orada bir tane sektör 50'nin üzerinde, o da gıda. Onun dışındaki bütün sektörler hala 50'nin oldukça altında gitmeye devam ediyor. Yani dolayısıyla burada da çok matah bir durum olmadığını söylemek lazım. Fonlar tarafında bu hafta enteresan bir şekilde altın gene fena performans göstermemesine rağmen gümüşte ciddi bir geri çekilme oldu. En iyi performans gösteren fonlara baktığımızda az önce anlattığım şeyin iz düşümünü burada da görebiliyoruz. Mesela işte aktif portföy BIST halka arz şirketleri hisse senedi. İş portföy işte IDH BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonu gibi böyle işte garanti portföyün gene BIST 100 dışı var. Bunların performanslarının iyi gittiğini görüyoruz. İşte yan kağıtların şeyi dediğim hikaye bu ama bu bir paradigma değişikliği. Yani sen bana şunu da soruyor olabilirsin. Sen bana anlatıyorsun da yani geçmişte olanlar, gelecekte de böyle mi devam edecek konusunu sorarsanız yani bunun bir paradigma değişikliği olduğunu söylemek için çok erken. Mevcut konjonktürde biraz daha emarelerin gelmesini bekleyebiliriz. Bu gidişin sert dönüşü de olabilir. En çok düşenlerde de yine dediğim gibi az önce gümüş ağırlıklı fonların olduğunu görüyoruz. Bugün tarım dışı istihdam verisi var. PCE verilerini aldık. Enflasyon Amerika'da. Hemen hızlı bir Amerika'ya geçiş yapayım. Yani oradaki en majör şey tahvil faizlerindeki yükseliş ve bunun da bir sebebi var. O da Trump'ın seçilme ihtimalinin artması tahvil faizlerini de arttırıyor. Bunun bir sebebi harcamaların artacak olması, vergilerin her seçildiğindeki kadar yükselmeyecek olması bütçe açığını arttıracak. Bütçe açığı artınca doğal olarak bunu finanse etmek için borç bulmak gerekecek. O da faizi yukarı atacak. Bu bir. İkincisi Trump'ın özellikle tarifeleri arttıran, yani yurt dışından ithal edilen ürünlerin vergilerini arttıran politikaları doğal olarak enflasyonu yukarı çekeceği için faizler uzunca bir süre yüksek kalabilir. Bu 3.60'lardan ta 4.30'lara kadar ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin gelmesinin ana sebebi bu. Hal böyleyken şu anda gelecek tarım dışı istihdam verisi ya da işte PCE verileri vesaire piyasa üzerinde çok majör bir etki yaratmıyor haliyle. Çünkü zaten şurada seçimlere 3-4 iş günü kaldı. Tabii Bitcoin'e vesaire de yarıyor Trump'ın hareketleri ama tabii bu tarafta şöyle bir durum var. Faizlerin Amerika'da yüksek kalması bir taraftan da Doların değerlenmesi anlamına geliyor. İşte bu dolar endeksinin yükselmesi, euro dolar paritesinin 1.07, 1.08'lere kadar düşmesi. Ama Trump'ın o mindset'ine, aklında kurguladığı ekonomi politikasına da çok uygun bir şey değil bu. Çünkü doları ne kadar değerli tutarsanız o kadar ihracat yapmakta zorlanıyorsunuz. Yani bu tarz durumlarda kur savaşları kendi para birimini güçlendirmeye değil, güçsüzleştirmeye dönük yapılıyor biliyorsunuz. O manada da Trump'ın da çok hoşuna gitmeyeceği bir durum söz konusu olacaktır. Onun için de doların değer kaybetmesi için farklı uygulamalar yapmak mümkün olur mu bilmiyorum. Onu da önümüzdeki dönemde göreceğiz. Bunlar tabii çok fazla belirsizlik içeren unsurlar. Bize yansımaları olur mu? Yani enteresan yansımaları olabilir bize. Hem uluslararası anlamda, Orta Doğu tarafında, Rusya-Ukrayna tarafında hem de Türkiye-Amerika ilişkileri anlamında da enteresan şeyler olabilir. Kadrosal değişiklikler olabilir. Yani bizim ciddi şekilde etkileneceğimizi düşünüyorum ama tabii şeyde bulunmak, kehanette bulunmak da çok kolay değil. Önümüzdeki hafta zaten bunların hepsini olmuş bir seçimin üzerinden konuşmak daha mantıklı olacaktır. Evet, benim bu hafta sizlerle paylaşacaklarım böyle. Enflasyon konusuna azami dikkat, tekrardan söylüyorum. Bizim dışarıda orada burada ne olursa olsun ekonomi politikasını oturttuğumuz ana ayak enflasyonla mücadele. Enflasyonla bu kadar mücadele etmek için bu kadar kemerleri sıkarken bir taraftan da bunda başarısızlıkla sonuçlanması siyasi otorite tarafından da belki bir takım farklı aksiyonların alınması, farklı tasarrufların devreye girmesinde getirebilir. En azından serzenişler artacaktır. Onu da bir not olarak buraya düşmüş olayım. Evet, önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.